sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur bayağıdı hayaca, incecik bir cisenti yokluyor boşluğun insan yüreğinin koşulları hazır, nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engeller atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Her şeyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyi insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göyü görmeden, denizi görmeden, mavi anlamaya benzemez mi bu? Bir yüz düşünün ki ömür olmamış, yazı yaşanmamış böyle bir güzün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmek yaşamak zorunda olduğumuz Şunca yılı ay kırışlar arasında Gezdirip geçirmedikçe Alışkanlıkların Sınırlarını aşmadıkça Zaman zaman yaşamak Nasıl yenilik olur tükenmek değil de Yağmur yağıyor ümürüm. Gökten değil yüreğimin Boşluğundan ömrüm Sız toprağına ve ben sonsuz bir düzlükte Bir küçücük bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıkla katında Dönelim dönmek yenilmektir birazdan Yarın kalmıştır çıkışlarımızın korkaklıktır Alışkanlıkların güvenli küflü kabuklarına sığınmakta olsun biz yine de bilincinde olmadan üstlendiğimiz sorumluluklarımız var evlere dönelim sırtımızın kamburu evlere cılızlığımızın görkemli korunaklarına yalnızlığımızın kalelerine dönelim ölçüsüz yaşamak bize göre değil büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yığıldı önümüze hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde umutsuzluğu tanıdık, yeni yenilgiyi öğrendik böylece. Yaşama sevinci adına bir tutamağım kalmadı ömrümün Bir garip boşlukta çiviliğim günlerde göz bebeklerinden. Sahi nedir yaşam anlamı? Geriye dönüyorum sık sık yanıt aramak adına. Yüreğimin silik izler bırakıp ağır yükler aldığı zamanın derin denizlerine. Kapsarlığın, sevinç, acının azıcı soluk almasından başka ne ki? Yaşamsa gerçekte düşün umutsuz bir savaşı, her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama değil mi yoksa? Öyle bir Umutlarım olmadı benim Büyük düşlerim, özlemlerim Büyük beklentilerim olmadı Koşullarım beni oluşturdu Ben acılarımı buldum Herkes gibi yaşasaydım eğer Yaşamı onlar gibi görebilseydim Çarşılar yeterdi Avunmaya beni Bir gömlek, bir ayakkabı Bir elbise Bir yemek lokantalar masa ve daha nice eşya yeterdi yalnızlığı ölmeye, kendimi göstermeye, var olmaya, dar çevre yitiklerinde önem kazanmaya. Oysa, oysa ben bir akşamüstü oturup turuncu bir yangının eteklerine yüreği avuçlarında atan bir can yoldaşıyla dünyaya ve kendini tüketmek isterdim. Öyle tüketmek ki sonucu yepyeni bir beni ulaştırırdı beni. Kederli dalgınlığından her döndüğümde bir ben ki tüm ilişkilerin perde arkasını görür de gülerdim sessizce yapay yakınlıklarla insanları. Kim kimi ne kadar anlayabilir Ömür Hanım? Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım. Şiiridir, beni konuşmaya zorlama ne olur. Sözün sularını tükettim ben, kaynağını kuruttum. Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğimde. Kalabalıklar kalabalık. Yalnızlığım Ömür Hanım, geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi karanlıklar işte. Öyle yitik, öyle üzgün, yalnızım. Sularım toprağa sızıyor, bak yüzümü geceler örtüyor. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin derinliğini görebilir? Hem hangi gözle? Kendilerinin olan tek sözcük yok konuşuyorlar ki bir söz insanın neresinden doğar dersiniz dilinden mi, yüreğinden mi, aklından mı, düşlerinden mi yoksa gerçeğinden mi ve kaç kapıdan geçip yerini bulur bir başka insanda yerini bulur mu gerçekten sözü yasaklamadı mı, yasaklamadı Kimsenin kimseyi anlamadığı bir dünyada söz boşluğu dönmekten başka ne işe yarıyor ki? Olana olsa da insanların yürekleri konuşabilseydi dilleri yerine her şey daha yalansız, daha işten olur. Aklı silmeli diyorum insan ilişkilerinden. Yanılıyor muyum? Olsun. Yanıldığımı biliyorum ya. Yeni bir şeyler söyle bana ne olur yeni bir şeyler. Kurşun attı kulaklarına hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Belirsizlik güzeldir de örneğin kesinlik çirkin. Sessizlik sesten hele de güncel ve kov her zaman iyidir. Düş gücü, iş zenginliği verir insan. Dünyanın usul usul ağıran o kuslu sabahları ve günün turuncu tülleriyle örtünen dingin akşamları bu yüzden etkiler bizi duygulandırır de anlık izlenimler sürekli görünümlerden her zaman daha güçlü kalıcı ömürlüdür. Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi bizi değiştirme çirkinleştirir de kimse düşlerine yetişemez ve kimse geçemez gerçeğini bir adım bile o yüzden sıkıntı verir zaman kısa kalır sonsuz olur insanın küçücük ömrünün karşısında İstemenin kuralı yoktur de, Açıklaması sınırı suçu yoktur, İstemek yaşamın kendiliğinden sonucudur, Ne haklı ne haksız, Ne yerinde ne yersiz, Biz hepimiz dikenli tellerle sarılıyız, Her ilişkide bir parçamız kalır ve Ölüne bölüne biteriz de, En büyük hünerimiz kendimize karşı olmak, Aykırı yaşamaktır, Acı kaynaklarımızı ellerimizle yaratarak, Kıyılarımız duygularımızın boyunda, derinliğimiz aklımızın ölçüsündedir. Ufuklarımız da sizler içinde. O kıyısız gökyüzü nasıl sığar küçücük gözlerimize bir bardak suya, demirli bir pencereye. Nasıl gizleriz ağız dil vermez bir geceye ve nedir ki gizi daraldığımız her yerde bir genişlik duygusu verir içimize. Çözemeyiz de bu güdük bilinç, bu sığ yürek, bu ezbere yaşanma. Dünya bir testidir de ömür hanım Ömür bir su Sızar yine ucu gözeneklerinde zamanın Bir içim serinlik bir yudum mutluluk için Ve bir gün ölümün balkonundan dökülür toprağa El içi kadar bir su Yerde bir kaç damla hem bir avuç ıslaklık Ölümü bilerek nasıl yaşar insan? Geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sarsaklının cılız ayaklarını kuşat beni. Değişik şeyler söyle ne olur yeni bir şeyler söyle. yıldım ömrümün kalıplarından beni duy ve anla. yüzü mavi gülümsedi yine. Doğa aynı oyunu oynuyor bizimle. Umudun ucunu gösteriyor usulca. İyimserliğin ışığını süzüyor mavi atlasında. Ne aldanış. Bulutların rengi mavi beyaz mıdır? Kurşun ekül rengi mi yoksa. Gökyüzünü öpmek isterdim Emirhan. Gözlerimle değil dudaklarımla, yoruldum bulutları kirpiklerimle taşımaktan delilik mi dedim? Kim bilir, belki de yerde sürünmenin bir tepki bu. Ya da ne bileyim bilinçsiz bir aykırı olmak duygusu, gökyüzü de olmak isteyebilirdim değil mi? Kim ne diyebilir ki? kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan bir ben geçtim. İçimde umudun kırk kilitli sandıkları, elimde bir avuç düş ölüsü yüreğim. İçinde senin ve benim ağırlığım, benim olmayan bir garip gülümsemeyle yüzümde incelik adına ben geçtim yerini bulmamış bir iştenlik, yanılmış bir saygı ve bir hüzün eğrisi olarak ilişkilerin gergefinde. Ördüm ömrümün soru ilmek ilmek. Beni can kırıklarıyla anımsasın insanlar. Savrulan bir yaprak üstü ve dağılık değil. Yükümü yanlış medestanlara çöz. Ezilmiş bir gül yüzü var saatlerce dayak yemiş bir sorunun çözülmesi için ürperiyorum. Bir at kestanesi durmadan yaprak döküyor yalnızlığın sokakları. Örtüyor ömrümün ilk yazı. İçimde bir çocuk yanım ayak koşuyor yaşlılığa doğru. Binlerce kez yenilmiş umut ölülerini çiğneyerek. Sahi yaşlılık derin bir iş çekiş, yanılmış bir çocukluk olmasın Ömür Hanım.